Bak, bak bunları bundan sonra böyle gözüne gözüne sokmamız gerekiyor.
Yani hoş olmayan cümleler söylerdim ama kanal kapanır. Ben böyle bir saçmalık hayatım boyunca duymadım.
Çünkü her aldığımız şeyden, ya şuna bak ya, bir gömleğe Allah aşkına K D V'si yirmi lira vermişiz yani.
Böyle bir saçmalık hayatım boyunca duymadım.
Ya sen bu durumda çalışmıyorsan ne yapalım sana, böyle Titanic'in batan şeyi gibi saz mı çalalım burada, şey mi çalalım, gitar mı çalalım? Yaparsın aslansın ya, yapamazsın arkadaşım. Yapamazsın abi. Yapılmıyor çünkü.
Zorlandığınız, tökezlediğiniz yerlerde böyle bir içinizi bir umutsuzluk kaplar ve etrafınızdaki insanlar da böyle sizi destekleyici nitelikte insanlar olmadığı zaman biraz şey olur böyle. Sanki bir pişmanlık olur, bir yapamayacağım hissi gelir.
Ama aklınızı başınıza alın artık. Daha geç kalmadı. Bugün itibariyle değil, bir ay sonra da adam akıllı çalışmaya başlarsan çok rahatlıkla kazanacağın bölümler var ya. Ailenizi üzmeyin. Ailen için çalış, çevren için çalış, toplum için çalış. Ama çalışın.
Böyle bir e, yorgunluk olur, daha çok zaman var diye bir rehavete kapılma durumları olur. Ama bunların hepsini içinizde çözecek olan kişi sizsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin hayallerinizin ne kadar istediğinizi, geleceğinizi ne kadar arzuladığınızla alakalı olan bir şey.
Yani artık şunu anla. Ya çalışacaksın ya çalışacaksın. Başka, çünkü bunun başka şeyi yok. Bu ülkede eline iş aş yazıp intihar eden insanlar olduğunu unutma. Otur beni sinirlendirme. Otur çalış kardeşim.
Ne yetişmiyor ya? Bunu bir öğretmen nasıl bir öğrencisine söylüyor benim aklım almıyor ya. Nasıl yetişmez ya? Geçen sene öğrenciler armut mu topladı? Mart'ta Nisan'da beni keşfeden öğrenciler.
Yani son zamanlarda şeyi falan da çok fazla duymaya başladım. İşte okuyup ne yapacağız falan filan. Arkadaşlar böyle şeylere girmeyin. Okuyup ne yapacağız diye bir şey yok. Biz başka şansı olmayan insanlarız. Bizim okumaktan ve kendimizi eğitim anlamında, kariyer anlamında geliştirmekten başka bir seçeneğimiz yok.
Ya bu ülkede zamlanmayan tek şey insan hayatının değeri.
Y S K serüveni başladı. Sınavın ilk oturumu olan temel yeterlilik testi de bugün yapıldı. Ama sınav kapılarında manzara yine aynıydı.
Yani bundan sonra hocam çalışamıyorum demek gerçekten üzücü bir şey.
Bakın herkes sınava girecek. Sınava girdikten sonra inanın yani yapacaksınız elinizden geldiği kadarıyla. Ve sınavdan sonra diyeceksin ki ya hocam eğer iki ay önce, iki buçuk ay önce ya da üç ay önceden ya ben adam akıllı çalışsaydım. Ya ben bu soruların hepsini yapardım ya. İstediğim bölümü kazanırdım ya. Belki istediğiniz bölümleri birkaç puanla kaçıracaksınız. Ya da birkaç bin sıralamayla kaçıracaksınız. Çok üzüleceksin.
Hangi mesleği yaparsan yap, istersen hemşire ol, istersen öğretmen ol, istersen doktor ol, istersen sanayide usta ol, istersen elektrikçi ol, istersen yazılımcı ol ama en iyisi ol. En iyisi olmak için mücadele et. Üniversiteyi kazandığında da çünkü en iyisi olacaksın ki çok rahat edesin.
Sana basit bir soru soracağım. Değer mi? Sınav açıklandıktan sonra bir yıl daha, bir yıl daha çabalamaya değer mi? Veya istemediğin, nefret edeceğin bir bölüme gitmeye değer mi? Hiç arzulamadığın şeyler yaşamaya değer mi? Ailene açıklayamama durumları. Acaba ne yazsam? İstediğim bölüm gelmiyor. Yazıp defolup gitsem mi? Yoksa buradan mı kalsam? Mezuna mı kalsam diye düşünmeye değer mi? yedi sekiz ay boyunca dişini sıkmak yerine sosyal medyada gezmek veya saatlerce oyun oynamak, dersle alakalı olmayan şeylerle ilgilenmek yüzünden kaybedeceğin belki de onlarca şeye değer mi?
İşte ben bunu diyorum ama inanın utanıyorum. Ya sen istemedikten sonra boş boş, boş, boş. Sen hedefini eğer biliyorsan çevresel faktörler, ortam faktörü, o faktör, bu faktör hiçbirisi seni etkilemez. Hedefin yok mu? Hayallerin yok mu kardeşim?
YouTube'dan olmaz bu. YouTube'dan çalışırsan belli bir yere kadar yükselirsin. Bak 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 bak. Bunları da duymaya başladım.